Merhaba arkadaşlar. Bugün güneş panellerimizi çaktırtıyoruz ve pompamızı kuyumuza şey yapacağız. Ee, dört kaç? İki tane güneş panelimiz geldi. Bir buçuk H P'lik bir şey koyuyoruz. Mustafa ustamız. Ustam selamlar deyin.
Evet, merhabalar. Memnun olduk tanıştığımıza.
Evet efendim. Şimdi iki tane panel koyacağız sadece, değil mi? İki tane bir kaç H P? Bir, bir buçuk H P kaç watt'a denk geliyor?
yedi yüz seksen watt.
Ha.
Anlık üretim. Evet. D C pompa bu.
D C pompayla normal pompanın farkı ne?
Var. Biri A C, biri D C.
Bu trifaze şey el, ev ha.
Değil. Bu D C pompa. Doğru akımla çalışan bir sistem.
Doğru akım. Ha.
Bu direkt hemen güneşten aldığında çalışıyor.
Harika. Selen Hanım, nasılsınız?
İyiyiz efendim. Güneş panellerimiz takılıyor, mutluyuz.
Bakayım mı gidiyor?
Evet.
Ha?
İlerleme kaydediyoruz.
Evet.
Tam gaz devam.
Kışın peki çalışıyor mu?
Çalışır. Bu ışıkla çalıştığı için güneşten aldığını direkt hemen pompaya yansıtır. Siz bunun tamamını yüz metreye atmayın zaten. altmış, yetmiş veya seksende bırakın.
Ha, maksimum seksen dediler.
Yani evet, bak yani, yani şöyle diyelim, ondalin ustasıyım.
Aklın yolu bir.
Bu işlerin de ustasıyım. Yani ondalin hastasıyım, su işlerinin ustasıyım.
<laughs> Neden mesela yüz metre yapıyoruz, hadi on metre balçık oldu diyelim.
Hiç gerek yok. Balçıktan dolayı değil. At buraya bir tane daha.
Ne olacak şimdi, kaça uzatalım diyorsunuz?
seksen. seksen uygun. Ben, ben de aklımdan yetmiş veya altmış götürmüştüm yani. En mantıklısı zaten su varsa şişer yukarı.
Hı.
O zaten seksende de yüzde de bitecek oldu mu su biter.
Ha.
kırkta da olsa biter. seksende de biter. Suyun durumu burada çok önemli.
Hmm, anladım.
Yani, yani senin bunu çok derin atman, çok bol su alacağım, gramına kadar alacağım diye bir mantık yok yani.
Ha.
Mantıken akla yatan o ama doğrusu o değil. Doğrusu o değil. Doğrusu o değil. Bütün motorcular aynı şeyi yapar. Tabii biz de bu işte uzman, yani eski e, Levent öyle diyecek bak size. Ama onlar tabii sürekli motor atıyor, biz sürekli güneş yapıyoruz. Panel yapıyoruz.
Siz söylediniz değil mi o şeyde? E, ne konuştuk daha demin?
Ben söyledim.
En başından.
O, o, o gerekeni getirecek. Ben söyledim. Ben dedim aşağıya dedim elektrot atılmasını istiyor Selen Hanım dedim.
Hı.
Ona göre kablo getir, tamam.
Kablolar öten ne olacak?
Ya ben...
Ya bu tarafa çevirelim.
Kablo nerede?
Heh.
Kuyudan tarafta.
Gelin kuyumuzun içine bakalım arkadaşlar. Tın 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 tın. Ne kadar ürkütücü bir şey düşününce. Gel bakalım.
Ay görüyorum dibini.
Görüyor musun?
Vallahi görüyorum.
Onun dengesini nasıl ayarlıyor? En başa alsana.
Ay. Zoom in yapalım.
Kalktı sür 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 sür.
Dur bakalım.
Tamam yeter. Geç bu yana.
Görüyoruz değil mi suyu?
Bunu bırak.
Ya, ışığı gördün mü?
Hey! Aa, ben de görüyorum suyu.
Çok dibine yapma. Buradan kablo uçuyor.
Bay bay.
Tamam at hemen hemen ayağını.
Foto çektim.
Evet. Evet. Az, suyumuz az çıktığı için ne yaptık? Daha düşük bir pompa koyduk.
Aynen.
Depolama yöntemiyle yapacağız.
Aynen.
Tabii biraz aşağı.
Tamam. Bunu kim getirdi sizin aklınıza?
Nasıl?
İyi demiş yani. Düşük, düşük vasıtlı pompadan.
E, ziraatçı ile çalışınca başın ağrımıyor abi. Şimdi bak arkada bir tane bahçe kurmuşlar.
Doğru mu? Şeyde de öyle. Ezine ışık ticaretle çalışırsan da öyle. Hiç başın ağrımaz.
E, aynen.
Parol filan kullanmazsın.
Tekrar edelim. Ezine Işık Ticaret.
Başın düşerse dara, Ezine ışık ticaret ara.
Mustafa Bey.
Bu, bu konularda bizden daha eski bir firma yok. Leventler de eskidir.
Ezine Işık Ticaret herkese öneriyoruz efendim.
Evet önerin. Başın düşerse dara, Ezine ışık ticaret ara.
<laughs> Harika.
Tamam çak.
İyi mi?
Tamam sloganımızı vur.
Matkap sende.
Vur, vur. Vur, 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 vur.
Güneş panelleri bu şekilde sabitleniyor. Peki bunların altına beton falan atılması hoş, iki tane şey zaten, ne olacak bunun?
Hiçbir şey istemez. Uçmasına, her şeyine garantili. yirmi yıl üretimine de garantili.
İyi, harika.
Tamam.
Alırız onu.
Tamam. Bir tane de bu taraftan açacağım. Bir tane de bu.
Çevirelim istiyorsan bunu.
Hayır, bir tane de bu taraftan. Sonra çeviriyoruz. Ya sonra yap onu. Gel gel gel. Çak.
Sizin oğlanı da hemen işe almışsınız anladığım kadarıyla.
Bu yedek oğlan, asıl oğlumuz dükkanda.
Yedek oğlan ne demek abi?
Yani sonradan oğlumuz oldu.
Ha.
Çalışanımız yani.
Ha, harika.
Ama çalışanımızın ötesi.
İyi canım, boş beleş işletme, ekonomi okuyana kadar erken yaşta ekmeğini alıyor işte bak.
Tabii. Çırak, çıraklıktan geldi.
Esnaflıktan daha güzel iş mi var?
Çıraklıktan geldi.
Aman işte. Meslek lisesi mi?
Evet.
Ee, helal olsun işte. Türkiye'nin ihtiyacı olduğu insan profili.
Sen önü tut.
Dur geldim ben.
Dur bakalım sen de bir elini bir.
Burada yalnız bak şey var. Pi- Hah, tamam.
Vur.
Evet. Bu kaçlık şimdi? Ne oluyordu buna? Ne deniyordu?
üç yüz kırk wattlık güneş paneli monokristal.
Monokı kaçlık dedik?
Hı, önde. Mono üç yüz kırk wattlık.
Öne mi?
Hı hı.
Arka atma bir tane.
Hı, at hadi.
Şu üst tarafta falan birkaç tane pompamız var bizim.
Ha.
Karşında tabii.
Keson kuyu mu onlar yoksa artezyen mi?
Keson. Keson.
Ki nasıl saatte kaç ton çıkıyor onlar?
Bu kuyunun durumuna göre mesela oradaki dokuz yüz elli metreye gönderiyor suyu yedi ton. Ama suyu var.
Ha, keson kuyudan var.
Keson kuyu.
Allah Allah. Hoş ne kadar veriyor? yedi ton. Saatte mi yedi ton?
Saat
Keson kuyudan yedi ton su mu alıyor?
Evet.
Kaç ama dokuz metre mi dedin sen?
Yok hemen böyle sekiz metre veya on metre.
Nasıl yani?
Açık açık kuyu. Yani keson kuyu dediğimiz yani beşe beş veya altıya altı on metre derinliğinde kepçeye eştirilmiş bir kuyu.
Anladım. Evet, ondan saatte yedi ton kaynak var.
Kaynağı var. Tabii tabii kaynağı var.
Saatte bizim bunu vurdurduk iki yüz elliye, gördüğünüz gibi neymiş efendim? Saatte iki ton, keson kuyudan saatte yedi ton alıyor. Işığını da abi yapmış.
Ama burada kaynak yok senin burada. Kaynak olsa kaynak olsa
Yok abi, kaynak olsa öyle yapardık zaten. Ona da bakıyorlar. Diyor ki işte yüzey suları yetersiz. Hani evet bir, bir kısım var ama belli canım zaten.
şimdi burada jeologlar var. Oraya gelen sular bak az sular değil. İki kurnalı çeşme dediğimiz. Hep öbür tarafta çeşme dolu bak. Kaç tane çeşme var?
Şu bir de buranın girişinde var bir tane. Şey, çeşme değil de işte orada
Ama onları küçük borularla bir yerlerden taşıyor oldukları.
Ama gelen suya bak. Daima akıyor. Gece gündüz akıyor.
Yazın sen gör, kupkuru.
Suyun ne kadar olduğunu sen düşün.
Hiç akmıyor yazın abi.
He?
Yazın hiç akmıyor.
Akıyor akıyor.
Çok az akıyor.
He, azalıyor. Bak onun alt yanında kuyu var. Orada da gene böyle küçük pompa var. Keçilerini suluyor mesela. Orada da biz yaptık onları. Onun üst yanında var. Şu derenin boğazında.
Hı hı. Şimdi bunun güvenliği nasıl olacak?
Yani
Bu ciddi bir elektrik üretiyor. Çarpılır mıyız? Nasıl kendimiz?
hiçbir şey olmaz. Çarpılma olayı yok. Tamam.
Elimizi değdirmeyelim, onu yapmayalım, bunu yapmayalım.
Hiçbir şey olmaz. Alalım mı? Tamam tamam tamam. Vur vur vur. Vur. Tamam vur. Vur. Hemen şunun hizasını.
o arası açık kaldı mı?
Ha?
Arası açık kaldı mı?
Ha kalsın. Biz bırakıyoruz onu.
Biz bir YouTube kanalı açtık. Bayağı Bayramiç'ten takipçimiz var.
Maşallah.
Şimdi artık sizinle de tanış oldular ki zaten biliyorlardır. Burada herkes birbirini tanıyor.
Evet.
Buranın köylüsü de güzel. Hiç şey olmadı. Yani ilk geldiğimizde böyle bir hani kim bunlar işte şey falan diyorduk. Yoldan geçen geliyor, muhabbet ediyor. Herkes şey yani.
Öyledir.
Medeni insanlar.
Evet. Batı öyle. Erozyona uğramış Batı öyle. Ben de Doğu'yu daha çok seviyorum.
Ne?
Doğu'yu daha çok seviyorum.
Ha.
Doğu'nun insanı daha sıcak geliyor.
Allah Allah.
Gerçekten var.
Siz nerelisiniz?
Ben de buralıyım.
Buralısınız.
Buralının hep şeyiz yani dört yüz elli yıllık yerli insanız.
Ha.
Şehrimiz öyle. Ee, kayıtlar öyle.
Kayıtlar ha.
Kayıtlarda var, sabit yani kayıtlarla.
Yörük. Yörüksünüz.
Vallahi yörük ama artık dört yüz elli yıldan beri yörüklüğümüz kalmamış.
Yani artık yörük mü kalmış canım da yani aynen köken olarak.
Hep yürü, yürümüşüz <laughs> ama bu kadar yörüklük olmuş.
<laughs> Doğru.
Balıklı da benim oluşum. Balıklı köyü. Ezine Balıklı. Ezine Balıklı.
Kaskı ister mi?
Vallahi her şeyi yapın. Her bir şeyimiz tam olsun. Bir tane eksik istemeyiz. Mustafa Ustam, ilk kalkış gücünü bize anlat.
Ya D C pompalar şimdi şeyden voltajı e, voltaj aralığı var onların. Voltaj aralığına göre hareket ediyor. Örneğin bizim burada e, kırk dokuz pardon, sekiz, doksan altı volt.
Hı hı.
Zaten bu kırk sekiz volt e, bir pompa. kırk sekiz volt olduğu için ilk e, demaraj aralığı var ve akşam günü ininceye kadar yirmi voltaja düşünce kadar çalışır.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Yani bunun ötesinde kırk sekizin e, iki katına çıkıncaya kadar da motor gene çalışmaya devam eder ama yanma olayı olmaz. Herhangi onda yanma olmaz.
Hı, anladım.
Bu A C pompalara benzemez. A C pompalarda bir e, voltajı düştüğü an çalışmaz. Onu mutlaka voltajı tamamlaman lazım.
Hı. Hı.
Tamamlaması lazım. Panel sayısını o zaman da arttırman gerekiyor. Yani şu anda bu en düşük voltaj. Şu durumda en ufak güneş e, buluta girdiğinde etkilenir. Bunu iki string yap, artık gün ininceye kadar çalışır. Ama bu şekilde de randımanlı olur.
Anladım. Zaten bize su az olduğu için ağır ağır çekim.
Hı. Az olduğu için de bu zaten evet bizim için yeterli olmuş oluyor.
Depolama yapacağız. Hı hı. Bizim için yeterli.
Evet.
Ne oluyor buralarda? Bu su deposu bulmak istiyoruz şimdi. on litre falan, on ton falan. Nasıl onu, nereden buluyoruz? Nerelerden alınıyor?
Nalburlardan temin edebilirsin. Ezine'de satanlar var. İstersen birkaç telefon numarası veririz.
Atarsan sevinirim.
Oradan tabii oradan.
Onların ha, söyle ararsın.
Yok söyleriz şimdi ararız.
Şey, altına bir şey yapmak gerekiyor mu?
Tamam.
Bir beton,
Altına düzleme yapılırsa iyi olur çünkü yamuluyor.
kum.
Esneme yapılıyor, e, yayılıyor, o iyi olmuyor.
Aha.
E, ne olur altına beş on ya da on on veyahut beton. Ben betona karşıyım. Şahsen de beton demiyorum.
Ya mecbur ne yapacaksın? E, Evet ya şey yani şimdi bir şey söyleyeceğim. Bak kanunda yazan kurallarla şurası uymuyor. Bir, buraya bir şey yapamazsın diyor. Al şurası. Abi yaz günü şurada çapa yapacaksın. Ne yapacaksın? Nerede oturacaksın mesela bir gölge için? Bir elini yüzünü bir lavabo.
Yani çapamızı nereye koyacağız? Onu düşün yani.
Aynen.
Bir küreğimizi nereye koyacağız?
Beton atamazsın. Al şimdi şunu mesela şöyle bir şey olsa efendim, ondan sonra su deposunu koyacaksın.
Evet.
Hani özel izin ufak tefek bir şeyler oluyor ama uy
Bunu suistimal edenler olduğu için, istismar edenler olduğu için devlet de mecburen bunu yapmak zorunda.
ya
Sana mesela iki metrekare betona müsaade ettiğinde bir bakmışsın yirmi metrekarelik bir şato çıkıyor ortaya. Bu boşluğu hemen değerlendir.
dediğin doğru ama gel gör ki
Dolayısıyla da e, şimdi öbür taraftakine de izin verilmiyor. O da onu şikayet ediyor. Bu sefer kök, kökten gidiyor.
aynen.
Hani bunun altına ağaç atmak sıkıntı.
Ama sıkıntı yani. Şimdi su deposunu nereye koyacağız? Al. Toprak altı sistemleri oluyor. Toprak altları da var.
Onları da kepçeyle kazıyorlar içerisine. O...
Burası uygun değil ama. Senin yerin uygun değil. Şimdi iki metre eştiğinde zaten bazı yerler seviye olacak. Suyu nasıl basacaksın? Yeniden ikinci bir pompaya ihtiyaç olacak.
Ha, anladım.
Şimdi sen buraya beş tonluk bir tank e, depo atmış olsan e, tarlanın her tarafına su gönderebilirsin.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Pardon, biz bunu depoya çekmek için şey yaptık. Şimdi biz bunun enerjisiyle aynı zamanda şu şeyi verebiliyor muyuz? Veremeyiz. Ee, damlama sulamayı, suyu buradan bir şey yüz metre kadar ucuna suyu damlama sulamayla bununla olmaz. Buna ek gelmesi gerekecek değil mi o işlem için?
Damlama sistemini sen beş tonluk depodan e, cazibeyle sulanmasını istiyorsan yüksek bir yere, hatta biraz daha elli santim veya bir metre yukarı, yukarı beş tonluk depo koyarak o kendi cazibesiyle suyu verebilirsin.
Hı hı.
Bak öyle randıman göremezsen o zaman da ikinci bir pompayla suyu tazyik arttırabilirsin.
Onun için de ekstradan güneş paneli koymamız gerekebilir herhalde. Buna ekleme yapabiliyor muyuz mesela öyle bir durum?
Tabii pompanın yerine. Ya bunu ekleme de yapabilirsin. Yer yakın olursa deponu örneğin buraya koydun. İkinci bir strikle de buradan iki, evet iki tane panel.
String dediğim bunlar mı oluyor? Hı hı.
Gene aynı pompadan atıp tazyik arttırabilirsin.
Hmm, anladım, anladım.
Tabii. Hatta suyu kesersin, bununla devam edersin.
Hmm, anladım ne demek istediğini.
O zaman daha maliyeti düşürme açısından söylüyorum.
Şimdi o zaman biz burada eksik bir iş yapıyoruz. Neden? Zaten bu damlama sulama sistemini hani biz bu sene şey yapmayalım dedik, kuramayabiliriz diye e, şey yaptık ama değil.
Borularınız döşeli mi sizin? Değil, yüzeysel yapacaksınız değil mi?
Değil, yüzeysel yapacağız. Şu an zaten aynen o yapacak.
Yüzeysel yapacaksınız. O zaman Fatih döşeyecek onları. Tamam.
O zaman
Bunu verdiği zaman iki sıraya senin su yetiyor olacak ya da üç sıraya yetiyor olacak. Ama depoyu doldurdun.
aha.
beş ton su kaç sıraya yetiyor? beş.
Tam damlama sulamanın o için o suyu depodan alıp buralara basmamız gerekiyor ya.
Tabii basmanız gerekir.
Onun için bunun yanına iki tane daha koymamız gerekiyor.
Tabii pompanın büyüklüğüne göre değişiyor.
Tamam, sağ ol. Evet, bunları lisede mi öğrettiler? Ha, ne okudun sen şimdi kardeş?
Elektrik okudum da burada öğrendim.
Elektrik okudun, burada mı öğrendin?
Endü- Endüstri meslek mezunu musun?
Çıraklık eğitim.
Ha, Mesem.
Şahane.
Mesem'den mi?
Evet.
Diyorum iyi ki öğretmişim diyor. Bazıları da zaten o mesleği yapmıyor. Gidiyor başka işe gidiyor. İş zor gelince.
Tabii.
Kolay iş değil yani, sanatkarlık zor.
Sıkıntı yaşamazsın.
Şimdi bunu nasıl temizleyeceğiz? Güvenlik.
Ya temizliğini e, üzerini e, fırça veyahut ıslak bir bezle silebilirsin. Çünkü polen oluyor. Polen, çam poleni üzerine kaplı tabaka oluşturduğu için üretimi düşürüyor.
Hı hı.
Üretimi düşürdüğü için de e, e, pompanın verimi düşer. Dolayısıyla ıslak bir bezle sildiğinizde tertemiz olur. E, eski gücünde devam etmiş olur.
Şu artı eksiği aynı anda değmeyeceğiz. Şu aşağıda zaten oralara değmeyeceğiz zaten kısaca da.
Tabii kısmı ellemiyorsunuz. Zaten bu kısmı ellemenizde bir mantığı da anlamı da yok. O işler bizim işimiz. Herhangi bir sıkıntı olduğunda bizi arıyorsunuz.
Tamam. Hı hı.
E, açma kapamayı burada ikili sigortayla yapıyoruz.
Onları biz sürekli açık mı kalacak? Açıp kapamamamız...
Şu anda kapalı. E, sigorta e, girişle motor girişlerini yaptıktan sonra sigortayı açacak, motor çalışacak.
Ha, anladım.
Hadi bakalım neler olacak. Şu an zaten kapalı.
Güzel şeyler.
Depolama alanımız olmadığı için şeyimizi almadık. O şimdi duruyor.
Evet, üretiyor ama boşa. Boşa gidiyor.
Hı hı. E bunun topraklaması oluyor mu? No.
Tabii zaten bu cihazlar e, alüminyum olduğu için topraklamasını kendisi de topraktan alıyor.
Hı hı. Ha, kendisi yapıyor.
Kendisi yapıyor.
Ha, bak çok mantıklı. Pirinç mirinç bir şey yapmaya gerek yok.
Evet.
Akla bak. Doğru. Nevzat abi çekebilirim değil mi?
Tabii tabii.
Minnoşlar gelin bakalım buraya benim güzellerim. Nasılsınız? Çok güzelsiniz.
Ayağına.
Sizin hepinizi çok seviyorum aşkım.
Sağ ol. Sağ ol Nevzat abicim, iyi günler.
Gel bak birazcık bakışalım.
Vallahi ben
Abi benim güzellerim, memeleri dolu dolu. Şu güzelliğe bak. Abi benim bir tane.
daha görüşelim. İyi akşamlar. Sağ ol.
Görüşürüz abi.
Şey yapalım, ben hastanenin yanında. Bizim devlet hastanesinin yanında. Bahçem de orada.
Oo, süper.
İnşallah ileri doğru görüşürüz.
İnşallah görüşürüz.
Tamam,
Evet.
Sağ olasın.
haberleşiriz abi.
Haberleşiriz.
Teşekkür ederiz. Elinize kolunuza sağlık.
Biz de.
Görüşürüz Mustafa Bey.
Tamam.
Şey, e,
Kendine iyi bak.
<laughs> Sağ ol, görüşürüz.
ücret Fatih Bey'le ben.
Vallahi onunla halledeceğiz. Ben şimdi şey yazı verin ben size.
Siz onunla şey
Satış sözleşmesi yazı verin. Ben de o zaman
Evet arkadaşlar, güneş panelimizi yaptık. Muhtemelen buna iki tane daha ek gelecek. Biraz eklektik ilerliyoruz ama sonuçta insanlarla tanışıyoruz. Hadi dedim mi burada iş yürüyor. Böyle o yüzden biz e, yani insanın olmadığı köy bulmayın. Alakasız dağların tepesinde bu işler olmuyor. Bak bir şeye ihtiyacımız olduğu zaman hemen adam gelip halledebiliyor. Bir şey oldu mu her daim birine ulaşabiliyoruz. Hani şu an hiç aklımda bir şey yok. Hadi şunu yap dediğim anda tamam abla geliyoruz deyip halledebiliyorlar. Biz burada olmadığımız zaman bile. Şimdi muhtemelen şimdi kuyudan e, suyu çıkaracağız. E, depolayacağız. E, ama depoladıktan sonra bu suyun burada tabii damlama sulamalarla en uzağa gitmesi gerekiyor. Onlar için de e, ya bu yeterli olacağı kanaatinde değilim. Muhtemelen bir iki tane daha panel koyduracağız o zaman. Artık o gün Alo Mustafa abi ışık ticaret diye muhtemelen buraya bir iki tane daha geliyor olacak. E, o şekilde bir de bir şimdi şey yaptık. Yaptırırken bunun içerisine mutlaka e, kablo attırtın. Elektrik yani şey içerisinde su var mı bitti mi? E, boşuna motor çalışmasın. Hani sonra motorda arızalar çıkabiliyor. Onu engellemek için e, biz buraya şey yaptık. E, şimdi gerekli şamandıra değil de hani suyun azalıp e, şey olduğuna elektron koyacağız. E, onu şimdiden koyduruyoruz. Çünkü panel koymak istiyoruz. Onu da şöyle İstanbul'dan bastığımız anda telefonla arıyorsun. Tık diye buradan damlama sulamaları çalıştırıyor. Bunlar daha fidanlar küçük.
E, en azından bir iki sene, üç sene güzel sulanmaları gerekiyor. Sulanmadıkları takdirde çok, e, gelişimleri s-, yani yavaş olur, şey olur. Hoş, buraya bayağı organik maddesini yükselttik. Şu toprağın güzelliğine bakın ya. Şu toprakla gurur duyuyorum yani. Bir tır hayvan yanmış hayvan gübresi. Bir de üstüne attık. Üstüne bir de bir yaz bekledi. Gayet keyfimiz yerinde. Zaten ağaçlar bence büyümüş. Hani bunu da dediğim zaman şey olabilir. Gülebilirsiniz. Hani böyle daha ne oldu ki diye. Bir ayda yemin ediyorum büyümüş. Baksana taze taze sürgünleri falan var. Şimdi, eee, bunların bir tık bir metreden taçlandıracağız. Söylemiştim zaten. Bakalım. Maceramız başladı arkadaşlar. İşte bu süreçte hata yapmadan ilerlemeye çalışıyoruz. Yani yaptığımız şeyler absürt de olabilir, şey de olabilir ama elimizden gelenin en iyisini yapıyoruz. Evet, şimdilik bu kadar. Levent Beyleri bekliyoruz. Pompalar şey olacak, e, salacaklar kuyuya. Bir de tankerli su söyledik. E, üç ton su. Şimdi bunları sulayacağım. Yani siz bence damlama sulamayı önden çektirebiliyorsanız çektirin. Biz biraz böyle kulağımızı tersten tuttuk. Olsun öyle olsun. Yeter ki iş yürüsün. E, depolama için bütçemiz biraz daraldı. Çünkü bunlar çok ciddi maliyetler. E, bir de başka işlerimiz de vardı. Allah'a şükürler olsun, güzel işlerle uğraştık kendi özel hayatımızda da. Onlara da hani bir bütçeleri hep ayırmak gerekiyor. E, ne oldu? İşte kuyumuzu açtırdık. Buraya her gelip gitme bir para. İşte elektrik, güneş panelimizi yaptık. Kuyumuzu artık aktif etmiş olacağız. Evet, bugün ikinci gün. Levent Bey geldiler. Şimdi vinçle birlikte kuyumuza pompamızı indiriyor olacağız. Saat iki ton su çıktığı için bir buçuk H P'lik bir, e, solar pa-, e, şey koyduk. Tercih ettik. bir H P miydi, bir buçuk H P miydi bu?
kırk sekiz watt.
kırk sekiz watt. Küçük bir pompa tercih ettik. Bunun da nedeni kuyumuzda su bitmesin diye. Sürekli aksın diye. Kangal boruyu tercih etmedik. Kangal borular sorun çıkarıyormuş, içerisinde kalıyormuş. Onun yerine, e, böyle pimaj borularla. Deponun birkaç stili var dedik. Levent Bey, siz videoyu çok şey yapmıyorsunuz herhalde ama kameralarla sizi barıştıralım. Bir arkadaşlar da...
Yok, herhangi bir sıkıntım yok.
Tamam.
Şimdi depoyu konuşuyoruz.
Depoyu konuşuyorduk.
Buraya e, plastik depomu öner, hani sizin düşüncenizde
Şöyle Fatih Bey bize attı. Buraya işte galvanizli büyüklerden oluyor ama onun için yüz bin lira bir fiyat verdi.
galvanizli büyüklerde. Evet.
Yani ona da
Ama Fatih Bey'in size söylemiş olduğu depoda e, yarın burada işinize yaramazsa başka bir tarla veya bir arazi alırsanız oraya da taşıyabilirsiniz. Veya e, memnun kalmadınız, hani ben bunu ikinci el olarak değerlendireceğim dediğinizde satabilirsiniz de. Ama plastik depolarda e, yer tabanı çok iyi düzenlese ve beton atılması gerekiyor.
Hı hı.
Böyle durum olmayınca da araz, hani e, doğa şartlarından e, bir de yabani hayvan konusundan hani hayvan atlayıp hani buraya girmez demeyin. Girip e, plastik depoya zarar verebiliyor. Bunları yaşadık, görüyoruz yani.
Deliniyor falan.
Deliniyor. Ondan sonra tamiratı zor oluyor ya da e, su çıkış yerinden delindiğinde bunun tamiratı olmuyor. Yenisini almak zorunda kalıyorsunuz.
Hı.
Bir kere alın galvanizli mi alın?
Yani o şekilde de düşünebilirsiniz. İşte Fatih Bey'in dediği o modüler birbirine ekleniyor.
Hı.
E, silindirik olanı var. Bir de e, kare olanı var onun. Hani istediğiniz sonda yapılabiliyor, öyle söyleyeyim.
Anladım.
Görsellerini gördünüz mü bilmiyorum ama ha tamam.
Gördük, attı.
Gördüyseniz e, o
Sizin tercihiniz galvanizlileri tercih edin, modülerleri diyorsunuz.
tabii daha kullanışlı, daha dayanıklı, uzun süre kullanılabiliyor.
Bunun paslanmasına falan nasıl şey oluyor? Engelliyoruz.
Hangi efendim?
Bunlar paslanmıyor değil mi? Bunların bir de ekstra da
Şunların e, dış, yani iç ve dış kısımları paslanmıyor.
paslanmıyor. Ha.
Evet.
Biz ilk başta dedik ki kangal yaptıralım daha uygun olur. Sonra bir videolar izledik. Buraya vinçler getirip içindeki kangalları çıkarmaya çalışanlar, ondan çıkaramayanlar, kuyuların gittiği, kesinlikle kangal tercih etmeyin diye özellikle adamlar ciyak ciyak bağırınıyor.
Çıkaramayanlar.
E, biz de bağırıyoruz ama
Dinle yok.
Biz dinledik.
dinleyen yok.
Biz dinledik.
<laughs>
İlk başta kangal dedik. Fatih Bey bizim ziraatçımız özellikle dedi ki sakın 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 öyle bir şey girmeyin dedi.
Ben de size atarım bir sürü video.
Atın koyalım.
Tamam.
WhatsApp'tan artık arkadaşız. Çözüm ortağınızız.
Ben de ben de onların hiçbiri yok.
<laughs>
WhatsApp var da şey yok.
Ya anladım.
Sosyal medyayı hiçbir şekilde kullanmıyorum.
Aa, YouTube'a girin ya, neler şimdi sizi koyacağız. Orada olacaksınız.
Olsun.
Yüzlerce izlenme.
Tamam. Sıkıntı yok ama bende yok.
Anladım. Evet. Şimdi kapıyorum kamerayı. Bir sonraki hamlede tekrardan çekiyor olacağız.
Evet arkadaşlar. Şimdi tankerle sulama yapıyoruz. Ona bakmaya gidelim. Damla suluyor. Ben de Pompa indiriyoruz şeye, kuyuya, onun başında duruyorum. Şimdi Damla'ya bakalım. Evet Damla Hanım.
Buyurun efendim. Gayet güzel oluyor. Damla sulamayı da yaptık mı herhangi bir sorun yok. Şöyle içerisine soktum. O şekilde suyu aldırtıyorum.
Ama zaten örtünün üstünden de emiyor da biz şimdi bugün
Emiyor da ağır ağır damla sulamayı alır. Yani böyle.
garantici davranıyoruz. Yani arkadaşlar kısacası ağaçlarınıza sahip çıkın. Öyle hava durumuna güvenerek onlar tutunur vesaire hiç demenize gerek demeyin yani.
Tamamız abi, devam.
Çünkü beklenen yağış gelmeyebilir. Sonuçta mesela bu hafta da e, hava yağmurlu gösteriyordu ama maalesef yağmadı. Çok az bir şey yağdı. O asla e, ağaçların tutunması için yeterli bir yağış değil. E, damla sulama sistemini kurana kadar bu şekilde tankerle ağaçlara sulamaya devam edeceğiz. Biliyorsunuz ilk yıllarda su olmazsa hiçbir anlamı yok. Ağaçlar kurur, ölür. Bunca emeği, emek he-, helak olur. Kısacası ağaçlarımıza sahip çıkalım. Görüşürüz. Evet, şimdi pompamız indirilmeye başlıyor. Hazırlıklar bitti. Tekrar ölçüm yapıldı. Total doksan altı metre ölçüldü. doksan metreye dalgıç pompamız indirilecek Levent Usta tarafından.
Bu süreç borular bitinceye kadar tekrarlanacak.
Gördüğünüz gibi bu bütün borular aşağı indirilecek tek tek takılarak. doksanıncı metrede de pompamız bulunacak. Daha sonra güneş panelimize bağlayıp çalıştıracağız.
Arkadaşlar şimdi bahçemize veda ediyoruz. Çünkü benim yarın dediğim gibi uçuşum var. Dönmek zorundayız. Ee, şöyle buraya geldik, bakındık. Ne oldu? Ee, iki tane panel bir buçukluk şeyi çalıştırmadı. Ee, diyor ki işte panelci yok diyor, bu hesabıma göre çalıştırır diyor. Motorcu da diyor ki hayır diyor, öyle değil, çalıştırmaz diyor. Bence de çalıştırmaz. Kalkış gücünü karşılamıyor. Matematiksel olarak hesapladık. Şimdi kavga başladı, bakalım nasıl sonuçlanacak. Ziraat mühendisimiz bu mevzuyla ilgileniyordu. Kendisi şimdi bir çözüm üretecek. Bir dahaki geldiğimizde ya iki tane daha panel eklenmiş olacak ya da e, yani çalışacağını iddia ediyor ama çalışmıyor yani. Evet, şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.
Suyumuz da geldi. Görüyorsunuz. Yuhuu! Su bu. Akıyor. Dört panelle de aynı. iki panelle de aynı. Sıkıntı yok. Mesele halledildi. Sorun çözüldü. Panel ağaçları tozlu sadece. Gelince buraya kim gelirse yıkaması lazım.